Hoş geldiniz. Backwater. Benim offering'im. Bu map nefret ettiğimiz... Aa, buraya niye gidiyorum ki ben? Bu map bizim hiç sevmediğimiz maplerden birisiydi. Yani ben nasıl şimdi ay bu map mi ya diyorsam o zamanlar ay bu map mi ya buna diyordum. Ama o kadar daha kötü mapler çıktı ki bunu sever oldum. Katil ne? Umarım Trapper değildir, yoksa ayağıma sıkmış olurum bu map'i koyarak. A F K mi katil? Yo. A F K değil. Ne bu? Ah, totem. Örümcek perkünden var bunun. Ben obsesim. Aa, Knight. Katil Knight. Çok nadir görüyoruz Knight'ı da. Bu oyundan sonra bu seriyi muhtemelen noktalarım. Puan vermem gerekiyor artık. Ay, puan vermek çok sıkıcı değil mi ya? Eskiden en çok sevdiğim şeydi de. Şimdi çok sıkılıyorum puan verirken. Burada bir jeneratör mü duydum ben? Patlattı. Katil ben olsaydım şimdi iki jeneratör açılmıştı. Oo, Rachel'ın peşinde. Görevimiz? Görevim neydi ya? Aa. Görevimi unuttum. Unhook yapmak mıydı acaba? Görevimi unuttum.
Git artık be. Demek ki aşağı katı kapsamıyor yolladığı hortlaklar. Okey. Ben sandım aşağıyı da kapsar. İki katlı değil demek ki. Laneti. Tek katlı. O zaman Night olsa, Pig'in map'i olsa işlevsiz olur bayağı. Yok, jeneratör buradayken bırakmam daha. Yani buraya kadar gelmesi o jeneratörü bitiririm biliyorsunuz. Hit de alsam biter o jeneratör. Düştü. Onu da alırız. Acaba unhook yapmak mıydı görevim ya? Bu Night pek işe yaramıyor. Night'ın map'i de bu arada bak çok açık bir map mesela. Ya ne flashlight. Ee, Night'ın map'ini kim oynasa kazanıyor. Ben Night'ın map'inden bir kere kazayla falan çıkabildim. O da birini feda etmek zorunda kaldım. Geri gelmedi. Sen gelesi efendim. O yaralı kim? Aa, bu açılmış.
Hı. Üstte jeneratör var mı? Yok. Aha, Knight şurada. Şununkini açalım. Bak bu yaralı yaralı yapıyor garibim. Heal'liyim mi senin? Tatlı kız ister misin heal? No? Okey. Görevim unhook değil demek. Drop pallet mi ya? Dolaba girmiş Fang de. Ne? Okey. Anam oradalar. Hmm. Hmm. Demek ki ay ne kadar sessiz kaldım. Demek ki heal'leri ha varmış, okey. Emiliko. Emiliko düştü. Görevim palet indirmek miydi acaba ya? Herhalde palet indirmekti. altı tane falan. Şöyle yapalım. Dostum. Bir şövalye kamplamak hiç yakışmıyor. Go.
Aa, yine tanıladı, onun peşine gitti. Aa, üzücü ya. Aa, bu jeneratör açılmamış. Ay. Gel. Çünkü sanırım palet indirme görevimiz var. Değilmiş. Okey. Burada paleti, bu jeneratör mü yapıyordunuz siz burada? E beni bıraktı. Benim görevim neydi? Aa, liteyle zıplamak. Hmm. Gel. Gel. Bu da olmadı. Sebep? Niye saymadın? Eh. Acele etmeden, hit almadan liteyle zıplamak değil miydi görev ya? Yani liteyle başka nasıl zıplayabilirim? Ay neyse, bu görevi yapmazsam puan görevini yaparım yani. Ama ama Supo ne yapıyorsun? Şunu yapsana Supo. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben obsesim. Hit alacağım gibi. O alamadım. Alsana. Anam geri gidiyor adam. Ya inanılmaz Supo, gerçekten inanılmazsın ya.
Aa, burada da jeneratör varmış. Gel. Ya da onu kampla. Yani. Abo! Ay. Bu hoş olmadı be. Hatta oyunum takılı mı? Oyunum takıldı. Gerçekten oyunum takıldı bu arada. <laughs> Abi sandık açıyorlar ya. Bir tane jeneratör var. Bir tanesi yüzde yetmiş yapılı. Sandık açıyor yahu. Heallenmek için muhtemelen de yani. O zaman self-care al bacım. Biz senin sandık açmanı niye beklemek zorundayız? Self-care almayanlar belki siz kendi zamanınızı save'liyor olabilirsiniz, kurtarıyor olabilirsiniz ama başka insanların zamanını çalıyorsunuz sürekli. Ben de mesela başkasına heal'letirken başkasının <laughs> zamanını çalıyorum bu arada ama en azından o kişiyi de çok fazla tehlikeye sokmamaya çalışıyorum. Böyle kritik durumlarda yani neyse. Ay bu oyun çok uzayacak. Bizim son oyunlar niye hep böyle oluyor ya? Thank you, thank. Bu adam hayatta gelmez buraya. Gel gel. Sen kendini heal'ledeceksin biliyorum. Medkit bulamadığın için değil mi? Medkit bulamadı, beni şey yaptı. Aa bak bak. Oraya da saldı bir tane askerini. Bir jener Aa, bir jeneratör küçük kayın içinde, bir tanesi ortada, öbürü de yakında. Thank you. Şu içerideki sandığı açtılar mı acaba? Açmışlar. Okey. Belki... Üf, işimiz var ha. Çekil kız.
Var ya adama vurduk ya, o kadar vurduk ki jeneratörlere. Yani palet de kalmadı bu arada. Hemen de gidiyor ha. Beni görmediyse en azından. Bu açılmak üzereydi bu arada. Ya sen hiçbirimizi öldürmeyeceksin de. Rachel'ın o jeneratörü yapması lazım. Rachel oraya gitti. Tek jeneratöre güvenemeyiz ya. Baya... Dude. Stop camping generators and kill us. O değil de palet kalmadı. Aa, yo, ikimiz de ayrı jeneratörleri yapıyoruz Rachel'la bu arada. Supo bizlere veda ediyor. Rachel, sana yardım etmem lazım. Kapılar nerede? Biri burada. Biri burada. Ya burada palet varmış. Bu ne? Öf. Barbeküsü var mıydı acaba? Ya inanamıyorum. Way out'u varmış ya. Ya gerçekten Dead by Daylight. Kaç mamamız. Ya o adam da camp yapıyor orada. Bu aşikar yani. Bak bak.
<sighs> Geri gidiyor. Öbür kapı neredeydi? Burada değil, değil mi? Hiç sanmıyorum burada olduğunu. Çok az zaman var kapı açmak için. Herhalde iki kapı çok yakın birbirine. Rachel, do something ya. Ya bu ne şimdi ya? Gerçekten böyle nasıl biz kapı açacağız? Sorması ayıp. Ay seni de. Bunu yedik de. Rachel artık şu kapıyı aç be. Rachel kapı açmadığına inanamıyorum sana ya. Gerçekten Rachel, ah düştüm ki. Yani bir kapıyı açamadı ya. Rachel bir kapıyı açamadı arkadaşlar. Arkadaş kapı açma şeyisin çünkü. Öyle bir yetenek yüklenmemiş doğarken. Gerçekten thanks Rachel. Thanks Rachel. Simply thanks Rachel. Keşke şunu bırakıp da kaçsaymışım. Bak, oyundan kaçıp kaçmamak gerçekten umurumda değil. Ama böyle insanlar kaçtığı zaman çok sinirleniyorum. Adam kapıyı açmadı ya. Adam resmen kaçmak için benim bulunmamı bekledi. İşte öyle oynamak gerekiyor. Bir insan nasıl geceleri <laughs> uyuyabiliyor böyle oynadıktan sonra? Gerçekten ya. Bir thanks Rachel diyeceğim ama gerçekten. Thanks Rachel. Ya. Çekil. Ya çekilir misin? Allah'ım. Thanks Rachel ya. Really?
All you had to do was open the gate while he was after me. But no, you waited. No way out. Yine bak o garip perk. Corrupt ve Save the Best for Last. Bu yüzden muhtemelen peşime gelmiyordu. Gelip gelip benim peşimi bırakıyordu ya. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Buna rağmen, buna rağmen yani kaçmasına rağmen benim aldığım puan daha yüksek. Bir de kırk dört level ya. İnanılmaz gerçekten. Görevim neymiş? Escape a chase without being hit. After performing a rushed vault while using the perk lite. Ama şey, bir şey söyleyeceğim, ben kaçtım. İki kez falan kaçmadım mı? Bir kere kaçtığıma eminim ama bunu saymadı. Hem de hit almadan kaçtım. Allah Allah. Neyse bunu yapamazsak diğerini yaparız. Neyse seriyi de böyle bir bölümle sonlandık. O puanım artmış, gerçekten vermem lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.